Nevşehirli araştırmacı yazar Mehmet Küçük'ün kaleme aldığı ve meşhur Ürgüp türküsüne konu olan Cemalım başlıklı yazısı Nevşehir Kültür Sanat Dergisi'nde yayınlandı. Bölgemizin önemli kültür elçilerinden sevgili Ömer Kıvanç'ın aktarımları ile sizlerle paylaşıyoruz. Cemalım. Cemal, henüz on beş yaşına yeni basmıştı. Sakalı ve bıyıkları bile çıkmamıştı. Fakat görünürde yirmisinde bir delikanlı gibiymiş izlenimi veriyordu. Hayata karşı yeni filizlenen esmer yakışıklısı bir delikanlıydı. Varlıklı bir aileden olmaları nedeniyle de kapılarında atları, arabaları ve bolca hayvanları vardı. A çocuğuydu. bin dokuz yüz yirmili yıllarıydı. O dönemlerde köyün gençleri arasında, Türklerin Orta Asya'dan gelme gelenekleriyle atlarla cirit oynama modası vardı. Cirit merasimi günlerinde bütün Karlık köyü seyrine çıkardı. Hatta komşu köylerden bile seyrine gelirlerdi. Demirtaş köyünün güzel kızı Şerife de annesini ve kardeşini alarak Karlık köyüne cirit seyretmeye gelmişlerdi. Cirit gösterileri başlamıştı. Cemal beyaz bir ata binmişti. Atın üzerinde bir kartal gibi dönüyordu. Herkesi kendisine hayran bırakacak hareketler yapıyordu. Kendisi gibi yerinde duramayan bir de kıratı vardı. Cirit yarışmasında birinci oldu. Komşu Demirtaş köyünün güzel kızlarından Şerife'yi kendisine aşık etti. Şerife de on beşinde çiçeği burnunda esmer güzeli başı duman duman bir kız. Cemal'in beyaz at üzerinde duruşu gönlünün prensini bekler gibiydi. Bir an göz göze geldiler. Şerife'nin bakışları Cemal'in içini yakıp geçti. Cemal, o ceylan gibi bakan bir çift gözü unutamadı. Şerife kızın Demirtaş köyünden olduğunu öğrendi. Atına binerek Demirtaş köyüne sık sık gidip gelmeye başladı. Şerife'nin kapısından günde üç beş defa geçer oldu. Demirtaş köylüleri bu durumdan rahatsız olmuşlardı. Cemal'in babasına haber bile göndermişlerdi. Cemal ve Şerife birbirlerine sevdalı değil, kara sevdalı oldular. Derler ki, altmış milyon yıl önce Erciyes ve Hasan Dağı'nın püskürttüğü lav ve küllerin oluşturduğu yumuşak tabakaların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkan ve güzel atlar ülkesi olarak adlandırılan Kapadokya bölgesinde bu aşk, Erciyes'ten çıkan lavlar gibi dillerden dillere komşu civar köylere bile yayılmaya başladı.
Cemal'in babasının bu aşka pek gönlü olmadı. İçinden akrabanı kendi elinle seçemezsin. Oğlun kızın seni götürür bir yere kul eder, dedi. Onu bu düşüncelere iten sebep, varlıklı köy ağası olmasıydı. Hangi kapıyı çalsa oğlunu istediği kızla evlendirebilirdi. Fakat oğlu Cemal'in Kapadokya bölgesinde alevlenen bu aşkına saygı duyarak, Demirtaş köyüne giderek Şerife kızın ailesinin kapısını çaldı. Çok kısa sürede düğün dernekler kuruldu. Cemal'in babası hatırı sayılır olduğundan bütün civar köylere davetler gitti. Yedi gün yedi gece davullar zurnalar çalındı. Kurbanlar kesildi. Delikanlılar atlarıyla cirit oynadı. Sonunda Cemal ile Şerife muradına ermiş oldu. Cemal ve Şerife mutlu bir hayat sürüp gitmekteydi. Evliliklerinin birinci yılında aşklarının meyvesi bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Adını da Mustafa koydular. Cemal ve Şerife mutluluklarının üçüncü yılını doldurmuşlardı. O dönemlerde Ürgüp'te gece oturak alemleri yapılırdı. Müzik eşliğinde dansçı kadınlar raks eder. Masalara meze dağıtır, sakilik yaparlar ve oyun sergilerlerdi. Bu oturak alemini efeler düzenlerdi. Bu kadınlar efelerin himayesinde ve korumasındaydı. Efelerin Ürgüp'ün kenarında kayadan oyma mağarası oturak alemlerinin mekanıydı. Cemal'in abisi Kazım, zenginliklerine dayanarak şımarık ve çapkın hayat tarzı süren birisiydi. Zaman zaman akşamları beline silahını sarar, atına binerek bu mağaradaki gece alemlerine takılırdı. Oradaki kadınlardan birine göz koydu. Evli olduğu halde paralarını gelir buralarda saçar giderdi. Göz koyduğu kadını yanına almak istedi. Efeler buna müsaade etmedi. Efeler, Kazım'ın yanındaki kadınlardan birine göz koyduğunu anladı ve usulüne göre uyardıysa da Kazım söz dinlemedi. Bir gün silahını kuşandı, atına atladı ve tek başına Efelerin mekanına baskın yaptı. Silahını çektiği gibi, kimse kıpırdamasın. Kıpırdayanı vururum, dedi ve gözüne kestirdiği kadını atının terkine bindirerek gözden uzaklaştı. Karain köyü yakınlarında bir mağaraya götürdü. Orada günlerce kadını oyaladı. Bu durum Efelerin zoruna gitti. Nasıl olur da mekanlarından? Üstelik de himayesindeki kadını kaçırırlardı. Kendileri için bir namus meselesi olarak sayılırdı. Bundan sonra Kazım'ın peşine düşeceklerdi. Sürekli takip ediyorlardı. Efelerin adamları Cemal'in evlerinin olduğu bölgede zaman zaman takip yapıyordu. Şerife yapılan takibin farkına vardı. Cemal'i uğurlarken bir adamın elinde mavzer silahı kendilerine doğrulttuğunun farkına vardı.
Şerife'nin gördüğünü anlayınca adam hemen kayboldu. Şerife sanki rüya görüyor gibiydi. Aynı adamın evlerinin etrafında dolandığını önceden de görmüştü. Avcı zannetmişti. Kiralık katil, Cemal'in abisine benzerliğinden dolayı Cemal'i Kazım zannediyordu. Bu durum Şerife'de tedirginlik yaratıyordu. Cemal'e bir türlü söyleyemiyordu. Başları belaya girer düşüncesi vardı. Ne olabilirdi? Cemal bir gün Şerife'yi dalgın ve düşüncelere dalmış gördü. Aynı zamanda sıkıntılı hissediyordu. Cemal dayanamadı, Şerife'ye sordu, Şerifem. Bir tanem, ben seninle evli olmaktan çok mutluyum. Bak bir de nur topu gibi evladımız Mustafa'mız var. Allah'tan daha ne isterim? Seni çok tedirgin görüyorum. Mutlu değil misin yoksa? Yok, yok mutluyum. Hem de çok mutluyum. Mutluyum, mutlu olmasına da içime bir sancı giriyor, kalbimin orta yerine yerleşiyor. Ateşler yanıyor sanki oracığımda. Nedenmiş? Nereden çıkardın şimdi bunları? Sana bir şey olursa dünyayı yakarım. Birileri bizi gözetliyor sanki. Yoksa bana mı öyle geliyor? Gizli düşmanların mı var da ben bilmiyorum. Yok, Şerifem. Bugüne kadar kimsenin tavuğuna öte git demedik. Bak, oğlumuz iki yaşına bastı. Mustafa'mızın da maşallahı var. Okuyacak adam olacak. Biz okuyamadık ama varsın çocuğumuz okusun adam olsun. Şerife içine vuran bu sıkıntılarını kendisini işine vererek evin işleriyle meşgul olarak giderir oldu. Şerife bir taraftan da pekmez kaynatmaktaydı. Pekmez dibine tutmasın diye sürekli elindeki ağaç kaşıklarla karıştırıyordu. Pekmezin fokur fokur kaynadığı gibi kendi içi de fokurduyordu. Yüreği kabarmıştı. Yangın yerine dönmüştü. Cemal, Şerife'nin bu sıkıntılı hallerinden kurtulması için ona zaman ayırıyor ve güzel sözlerle eşini mutlu etmeye çalışıyor ve ilgileniyordu. Tarlada, bağda, bostanda hep beraber çalışıyorlardı. Beraber oynuyorlar, beraber gülüyorlardı. Kış mevsiminin ortalarıydı. Akşamdan başlayan kar sabaha kadar lapa lapa yağmaya devam etti. Sanki gökyüzündeki bulutların hepsi yere inmişti. Neredeyse otuz santimetreyi geçmişti. Cemal ertesi günü karlı havada kır atını hazırladı. Sırtına mavzerini, beline de fişekliğini kuşandı. Ürgüp'e inecekti. Kır atına bindikten sonra nedense at huysuzlandı. Yerinde duramıyordu. Kır atın üzerindeki Cemal, Şerife'ye cirit oynadığı günlerde aşık olduğu Cemal gözünün önüne geldi.
Giderken mani olmak için kıratın önüne durdu. Bu havalarda seni bir yere göndermem. Gitmesen olmaz mı? Gitmek zorunda mısın? Diye yalvardı. Baktı ki mani olamadı. Sıkı sıkıya tembihledi, akşama çabuk gel, gecikme sakın. Gözüm yollarda kalmasın. Ağabeyime bakmam lazım. Günlerdir eve gelmiyor. Nerelerdedir, başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Cemal atını dizginledi. Beyaz kıratı ile beyaz karlar içinde uçan melekler gibi gittikçe uzaklaşarak gözden kayboldu. Şerife arkasından sıkıntılı bir şekilde baka kaldı. Cemal, Ürgüp'te ağabeyini aradı sordu. Fakat bir haber veren olmadı. Döneceği sırada günlerdir eve uğramayan abisi Kazım'a rastladı. İki kardeş oracıkta sarıldılar birbirlerine. Cemal, hayırdır abi, günlerdir ortalarda yoksun. Sorma kardeşim, ben kötü bir iş yaptım. Nefsime yenik düştüm. Bir kadın kaçırdım. Şimdi Efeler benim peşimde. Gitme, bana destek ol. Tamam. Ne demek ağabey, hadi gidelim. Zaten ben de seni aramak için gelmiştim. İki kardeş atlarına binerek Karain köyündeki kadını alarak köylerine döneceklerdi. O geceyi mağarada geçirdiler. Fakat Efelerin adamlarının peşlerinde olduklarından haberleri yoktu. Katil, Karain köyündendi. Başkadın Pınarı bölgesinde bir kayanın dibinde pususunu kurmuştu. Sabahın erken saatleriydi. Tam vaktiydi. Şafak sökmek üzereydi. Bu vakitlerde giderlerse sabahın köründe kimse görmez düşüncesi vardı. Katil, uzaktan iki kardeşin gelişini gördü. Siper edindiği kayanın dibinden mavzerini o tarafa doğru yönlendirdi. Önde Cemal, arkasında da ağabeyi Kazım ve terkinde kadınla birlikte yaklaşmışlardı. Önden gelen Cemal'i Kazım zannetti. İki defa arka arkaya tetiğe dokundu. Cemal atın üzerinden yere düştü, yığıldı kaldı. Kazım neye uğradığını bilemedi, hemen silahına sarıldı, arka arkaya ateş ettiyse de katil atına binerek oradan hemen uzaklaştı ve kayboldu. Cemal, olduğu yerde can vermişti. Beyaz karlar üzerinde kanları saçılmıştı. Cemal'in kıratı sahibine düşkün bir at idi. Başında üzüntüsünü belli edercesine bir müddet bekledi. Sonra huysuzlanmış gibi süratli bir şekilde oradan uzaklaştı. Geçtiği yolları biliyordu. Doğruca Karlık köyünün yolunu tuttu. Cemal'in kapısına vardı. Ön ayaklarını şaha kaldırırcasına kişnemeye başladı.
Bu sese bütün akrabaları ve Şerife dışarı fırladı. At durmadan kişniyordu. Yerinde duramıyordu. Üzerinde kan izleri vardı. Cemal'in başına bir iş geldiği anlaşılmıştı. Şerife feryadı bastı. Bu feryat başka feryatlara benzemiyordu. Dalga dalga yankılanıyordu. Aman iyi yiyin komşular. Yetişin. Korktuğum başıma geldi. Cemal'ım. Cemal'ımın başına bir iş geldi. Cemal'ın yakınları hemen toparlandılar, at arabalarını hazırladılar. Yola koyuldular ama olayın nerede olduğunu da bilmiyorlardı. Hele bir Ürgüp'e inseler bir haber duyabilirlerdi. Bu havada kar yolları kapatmıştı. Yollarda bir iz olsa belki kolay ilerleyebilirlerdi. Ürgüp'e zorluklarla ulaşabildiler. Olay yerinin Boyalı köyünün mezarlığı yakınlarında olduğunu öğrenebildiler. Olayın olduğu yere vardıklarında annesi ve Şerife Cemal'in üzerine kapandı. Onları ayırmak zor oldu. Kar durmadan atıştırıyordu. Zaman zaman tipiye dönüşüyordu. Göz gözü görmüyordu. Bu şartlarda cenazeyi Karlık köyüne getirmek güç olacağından Cemal'in cenazesi Boyalı köyü mezarlığına defnedildi. Cemal'in üç yıl önce Şerife ile olan aşkı nasıl Kapadokya bölgesine yayıldıysa, ölümü de öylesine kulaktan kulağa duyuldu. Erciyes'ten püsküren lavlar gibi yayıldı. Ateş oldu, yaktı geçti. Şerife'nin feryadı kulaklarda yankılanıyordu. Kır atın üzerinde kartallar gibi dönen, yiğitliği diller destan olan Cemal, nasıl olur da bir kurşunla toprağa düşerdi? Yürekler ne kadar dayanırdı bu acıya? Aradan bir yıl geçmişti. Törelere göre dul kalan kadın aileden biriyle evlendirilirdi. Aile reisinin dediği olurdu. Şerife. Cemal'in acısı ve Mustafa'sı ile oyalanırken ailenin reisi tüm aile fertlerini toplayarak konuşmaya başladı. Şerife kızım, ölenle ölünmüyor. Ölen geri gelmiyor. Talihin önüne de geçilemiyor. Hepimizin ciğeri yandı. Allah bana bu acıyı yaşattı. Ben de evlat acısı yaşadım. Hepimiz seni çok seviyoruz. Bu yüzden de dışarı gitmeni istemiyorum. Yeğenim Hayrullah da büyüdü, gelişti, delikanlı oldu. Hayrullah ile nikahınız kıyılsın. Allah bir yastıkta kocamak nasip eylesin. Şerife boynunu büktü oturdu. Kaderimmiş, dedi. Şerife. Töre gereği Cemal'in amcaoğlu Hayrullah ile evlendirildi. Peş peşe iki erkek çocuğu dünyaya geldi. Üçüncü çocuğa da hamileydi. Şerife kadın için yıllar böyle acılarla geçip giderken, bu sefer acıların en acısını yaşadı.
Cemal'inden kalan tek yadigarı on iki yaşındaki Mustafa. Dedesiyle birlikte tarlada at arkasında koştururken atın tepmesi sonucu öldü. Acıların en acısı evlat acısıydı. Mustafa'sını bir başka severdi. Cemal ile birlikte ilk göz ağrılarıydı. Hayat o zamanlar daha bir anlamlıydı. Cemal'in ölümünden sonra hayatın bir anlamı yoktu. Şerife'nin o dillere destan güzelliği gitti. Sararıp solmaya başladı. Hayrullah, Şerife'nin bu haline dayanamıyordu. Şerifem, seni böyle gördükçe dayanamıyorum. Sararıp soldun. Yemeden içmeden kesildin. Sen bana Cemal'in emanetisin, seni mutlu edemiyor muyum yoksa? Hayır. Çok iyi davranıyorsun, Allah razı olsun, senden memnunum. Çok severdin Cemal'i. O sevilmeye layık bir insandı. Bak bu üçüncü çocuğumuzun ismini de Cemal koyalım. Onun hatırasını yaşatalım. Belki acılarımız biraz olsun hafifler. Ne yapılırsa yapılsın. İster yer ile gök yer değiştirsin. İster karşı kara dağlar ak olsun. İsterse akan sular dursun. İsterseniz bana saraylar yaptırın. Gönül saraylarım yıkıldı benim. Cemal'imin acısına yanıp dururken, Mustafa'm yaktı kavurdu beni. Bu acı benimle mezara kadar gidecek. O yıllarda ağıtçı geleneği vardı. Mestan'ın Ahmet diye biri, ölen kişinin ardından çok güzel ağıtlar yazar ve söylerdi. O dönemin sanatçılarından Ürgüplü Refik Başaran Hayrullah ile arkadaş olduklarından bu yazılan ağıtları Refik Başaran'a götürdü. Herkes için çalıp söylüyorsun. Mestan'ın Ahmet'in Cemal için yazdığı şu ağıtları benim hatırım için oku. Refik Başaran, kendi hünerlerini de katarak plak yaptı. Ardından radyo sanatçıları Nida Tüfekçi, Avanoslu Selahattin Küçükdağ'ın radyoda seslendirmesiyle Cemal'ın türküsü dramatik bir şekilde dilden dile dolaşarak bütün ülkeye yayılmış oldu. Makamının ve ezgisinin hoş olmasından dolayı hemen hemen çoğu sanatçı seslendirdi. Şerife Aksoy bin dokuz yüz doksan üç yılında doksan yaşında iken hayata gözlerini yumdu. Vasiyet etmişti. Cemal'im ile yan yana yatmak istiyorum demişti. Ama vasiyeti yerine getirilemedi. Cemal'inden ayrı acılarla geçen çileli ömrü Karlık Köyü mezarlığında son buldu. O yıllarda doğan erkek çocukların isimleri hep Cemal oldu. Kız çocuklarının adı hep Şerife oldu.